Dönemedim. Arada gidiyorum tabii arkadaşlarımı görmeye de yani dönemedim yani.
Ha. E ne güzel. Ne kaç yaşındayken patladı bu ilk şarkı?
2015 tam 10 sene oldu.
10 sene önce.
Evet.
Wow.
7 yılda işte ondan önceki 7 yıl Avustralya'daydım. Ondan önceki 3 yıl İngiltere'deydim. Bir yıl İspanya'da yaşadım. Sürekli ben gezdim.
Tam bir gezginsin yani o şeyin peşinde.
Evet.
Ondan mı diyorsun ben evlenilecek adam değilim diye?
Nereden <laughs> buldun? Hemen buldun haberleri. Evlenilecek adam değilim değil, eve girdiğim yok benim. Ya o yüzden evlenilecek adam değil. Ben eve girmiyorum. Ben ayın 2 gecesi, 3 gecesi kendi yatağımda yatıyorum.
Çalışıyorum, işime aşığım.
Geri kalan hep ya turnedeyiz, ya boşluk bulursam gezideyim, ya Urla'ya arkadaşlara gidiyorum, ya Kıbrıs'a ailemi görmeye gidiyorum. Yani ben İstanbul'da toplasanız 3 gün, 5 gün her ay yani. O yüzden yani kim evlenecek benimle arkadaşlar?
Hadi ya o kadar. Belki hayır ama yani o da güzel bir şey mesela öyle devamlı mıç mıç olmadan gidip geldikçe görüşmek aralarda ayda 3-5 gün ya da aynı şeyin içerisinde birisi de olabilir şekerim.
Yani mesela hayat, bak gene böyle düşünürken hayat bize mesela
Beraber gezer, sen gitar çalar, o başka bir şey söyler.
hayatın ne getireceğini bilemiyorsun bazen. Mesela çat diye pandemi patladı.
Tabii.
1,5 sene evde oturduk mesela böyle bir hiç beklemezken. Yani o yüzden hiçbir plan yapmıyorum. Zaten hayat beni akışa bırakıyor.
Akıştasın.
Ondan sonra ben meleklerim bana en güzel şeyleri sunuyor. Ben sadece anı yaşıyorum. Orada da işte ben mesela şöhret olmayı istemiyorum. Öyle bir şey demedim. Yani olursa otomatik gelişti her şey.
Hayır, arkadaş baskısıyla gaza gelmiş.
Evet, Gözde gaza getirdi. Hadi yap, hadi yap, hadi yap.
Olasın varmış, Gözde de vesile olmuş.
Evet, yani bütün Gözde artı diğer arkadaşlar da tabii biraz gaza getirdi. İyi de etmişler.
Hoşuna gitti mi? Gidiyor mu?
Ben her zaman mutluyum. Yani Avustralya'da çok güzel bir hayatım vardı. Ondan önce İngiltere'de çok güzel bir hayatım vardı. İspanya'da da çok güzel bir hayatım vardı. Burada da yani anı yaşıyorum. Tanrı'nın bana verdiği güzel erin her şeyiyle tadını çıkarmaya çalışıyorum. Bir tane hayatımız var.
Ay ne güzel, doğru.
Bir tane ömrümüz var. İyisi kötüsü tabii ki gelecek yani başımıza.
Bir de tabii şey yapmak yani müzik o kadar yani hep söyler evren dünyanın neresine gidersen git gitarınla bağlamanla muhakkak ki bir connection kuruyorsun, bir iletişim, bir aynen yani onları birbirinizi bulmanız etmeniz falan bambaşka bir yere götürüyor.
Tabii ki bir dil çünkü müzik.
Yani herhangi bir enstrüman çalmasan ne yapacaksın? Sokakta <laughs> yürü yürü ne yapacaksın yani hani.
<laughs> Doğru. Doğru. İşte bu güzel aslında. Bu bana çok yani para kazandırdı.
O seni evet hayat yani bütün şeye bağlandırıyor.
Bu benim kanatlarım. Valla müziği kullanarak bak ne kadar güzel yerler gördüm, gezdim gördüm.
Aa ne güzel.
Çok mutluyum yani.
Bu peki Buzlu Cam'ın klibini neden Atina'da çektiniz?
Yönetmen arkadaşımız Hasan oraya yerleşmiş. Orada çok güzel yerler, mekanlar buldu. Hasan Kuyucu.
Ha, o buraya gelip rahat, <laughs> daha rahat.
Atla gel dedi. Daha rahat. <laughs> Burada ben dedi şeyim var dedi.
Akıllıymış Hasan.
Bir sürü kafamda planlar var. Artı çok güzel yapay zekayla da uğraşıyor ve çok güzel şeyler buldu yapay zekayla. Bu klipte de iki tane Buray göreceksiniz.
Öyleymiş.
Bir tanesi normal pozitif ben.
Sen.
Bir tanesi de benim yapay zeka, işte paralel evrendeki depresyondaki Buray. Sakallar makallar çıkmış, röptüşambur böyle çok buhranlı bir dönem geçiriyor.
Peki bunun için mesela hiç sen depresyona falan girip onu öyle bir şey yaşadın mı hayatında? Yani şu anda çok enerjik duruyorsun. Sanki hiç orada değilmişsin gibi duruyorsun ama yani bu ancak yapay zeka ile mi yapılırdı?
Ben
Kendin oynayamaz mıydın onu?
kendim oynardım da ya gerek yok. Bir de, hem de bir değişik bir teknolojik bir dokunuş olsun. Hem bir kendimizi deneyelim bakalım neler çıkar. İzleyince bir tık daha hikaye kafanıza oturacak.
Dur izleyelim o zaman. Hadi gönderelim.
Tamam.
Gönder gelsin. <laughs>